Değerli arkadaşlar, seçme ve seçilme hakkını savunmak için mücadele eden arkadaşların ziyaretine geldik Silivri cezaevinde. Hepsinin sağlığı iyi, moralleri iyi. Bize sadece dışarıda mücadeleyi aynen kaldığı yerden devam ettirmemiz gerektiğini söylediler. Onların bu mesajını sonuna kadar dikkate alıyoruz. Çünkü ülkede böyle bir şeyi kabul etmek, böyle bir şeyi sineye çekmek mümkün değil. Açıkça bir seçme seçilme hakkının gasp edildiğini, yasaların, anayasanın, demokrasi prensiplerinin bir kenara atıldığını görüyoruz. Buna sonuna kadar itiraz ediyor vaziyette olmalıyız. Şu anda Türkiye'deki yöneticilerin yaptıkları bu iş bir çözüm değil. Yani genç insanları okullarında yürüdükleri için, okullarında protesto yaptıkları için, daha sonra Saraçhane'de yürüdükleri için, toplantı yaptıkları için, eylem yaptıkları için böylesine tutuklamak, böylesine cezalandırmaya kalkışmak hiçbir yönden kabul edilir durumda değil. Bunu şöyle karşılamak da çok mantıksız. Deniyor ki sokak çıkmaz sokaktır, çıkmazdır. Halbuki yani bu ülkenin anayasasında gösteri yürüyüşü ve toplantı yapma hakkı var. En başta gelen maddelerden biri. Bunu nasıl oluyor da eğip büküp hayır sokağa çıkmak e, yanlış bir şeydir, yasa dışı bir şeydir şeklinde konuşuyorlar, konuşmaya kalkışıyorlar. Bu akıl alır e, bir durum değil. Ama görüldüğü gibi genç insanlar ve onunla birlikte halk hem Saraçhane'de her gün neredeyse bir milyona yaklaşık düzeyde toplanarak, daha sonra Maltepe'de üç milyondan, yani etrafını da hesaba katarsak fazla bir düzeyde bir katılım göstererek bu olayı kabul etmediğini halk, gençler, kadınlar, emekçiler ortaya koydular. O açıdan bunun dikkate alınması gerekiyor. Bu ülkenin geleceği açısından da, demokrasisi açısından da, medeniyeti açısından da yapılması gereken Maltepe'de, Saraçhane önünde toplanmış halkın söylediğidir. Yapılması gereken onların söylediğidir. O açıdan bir kez daha genç arkadaşlarımızın ziyaretine gitmişken buradan bunu bir kez daha ifade etmiş oluyoruz. Ee, gittiğimizde Derin arkadaşımızı da e, bilakis e, ziyaret ettik. Onun da sağlığı yerindeydi, morali yerindeydi. O da bize mücadeleyi sürdürme mesajlarını verdi. Biz de buradan bu vesileyle bunu bütün topluma iletiyoruz. Elbette ki bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bu, müca- bu sürecin içerisinde haksızlık yapanlar geri çekilecek, halk kazanacak, haklı olanlar kazanacak diyorum. Teşekkür ederim.